Evet, e, merhaba. <laughs> İstanbul'dayım. Bu bir başlangıç videosu. Aslında bu videoyu sonuç olarak yapacaktım ve evet işte artık İstanbul'a geldim, her şey sonuçlandı. Ama sonradan düşündüm, bir kere zaten her sonun biliyorsunuz bir başlangıcı var. Ve bu videonun son kökü olan bir kelimeden türeyen bir ismi olsun istemedim. Aslında zaten baktığımda yani bu bir son değildi benim için. Hatta ta- tam aksine bu bir başlangıçtı, yeni bir sayfaydı. Hatta şöyle ki ben Berlin'den Türkiye'ye gelirken çektiğim ışık kartlarımda yeni bir sayfa kartı çıkmıştı. Bunu da kimseye söylememiştim ama artık hepiniz biliyorsunuz. O yüzden bu benim için evet yeni bir sayfa, bu benim için yeni bir başlangıç, yeni bir yol, yeni bir süreç. Heyecanlıyım, meraklı ve kaygılı, endişeli, çocuk gibiyim. Çocuk gibi hissediyorum. Ama bir yandan da hani artık daha da ne kaybedebilirim ki? Bunu da yaptım, bunu da yaptım, bunu da yaptım. E bunu da yapayım. <laughs> Hani bunun da verdiği bir cesaret var ki bu da çok tatlı. Bir başladık bakalım, girdik bir yola. Berlin'de neden kalmadığımı soruyorsunuz. Hem mental açıdan hem maddi açıdan Berlin'de kalmam olanaksızdı. Bir kere zaten Berlin'de full time olarak çalıştığım bir iş yoktu. Freelance olarak tasarımlarımı gerçekleştiriyordum ama e, bu bana sürekli olarak gelir sağlayan bir iş değildi Berlin'de kalmamı sağlayacak kadar. Hem de ben Berlin'i evet çok seviyorum. Berlin benim dünyada en sevdiğim şehir. Ama e, bu süreçte bana çok iyi gelmedi. Beni çok yalnız ve güvensiz, korunmasız hissettirdi. O yüzden zaten mental açıdan da Berlin'de kalmayı hiç şu an istemiyorum. Hayatımda neler değişti konusuna şey olarak cevap verebilirim. Şu an zaten artık İstanbul'a taşındım. Evet, ülke ve şehir değiştirdim bir kere. Yeni bir evdeyim. Bu arada bu evi ben İstanbul'dan İzmir'e dönmeden, yani o süreç videosunu çekerken tuttum. Ee, o aralar ev bakmaya başlamıştım zaten. Size bir önceki videomda söylediğim gibi beni hep böyle yukarıda tutan, yüksek tutan bu gibi olaylar yaşanırken plan yapmak oluyor. Ben de o aralar hemen tabii ki bir sürü plan yapma olaylarına başlamıştım. Ve bu evi bence bulmam e, öylesine bir rastlantı değildi. Bence bu da kadersel bir olay. Hem ev arkadaşım için hem ev için. Çünkü evin enerjisi ve aynı zamanda ev arkadaşımın enerjisi bana ve benim eski evimin enerjisine çok benziyor. Bu arada neredeyse, a neredeyse değil bir hafta. Bugün tam bir hafta oldu.
Nasıl bulduğumu söylüyordum. Sahibinden de bir ilan gördüm. Hiçbir fotoğraf yoktu. Sadece evin konumunu ve kira ücretini görebiliyordum. İzmir'e gitmeme artık iki gün vardı. Bir bakayım ya falan dedim. Bu arada Buğçelere falan da çok yakın ev. Ve daha mahkeme falan olmamıştı yani. Hani hiçbir şey belli değildi. Sürecin uzayıp uzamayacağı, ne bileyim işte diğer koşullar. Çok fazla belirsizlik vardı ama ben yine de evi tuttum. Yani, yani hem hissettim hem de bu benim için gerçekten kaçırılmaması gereken bir fırsattı. İyi ki tutmuşum. Bence bu süreçte verdiğim en mantıklı birinci karar bu evi tutmaktı. İkinci kararsa bir yoga eğitmenlik eğitimi programına kaydoluyorum. Eğitmenlik sertifikası alacağım. Bu benim kariyer olarak gördüğüm bir program. Ben zaten senelerdir böyle aralıklı olarak e, bu sertifikayı almak istiyordum ama sürekli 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 taşındığım için hiçbir zaman bu hayalimi gerçekleştirememiştim ve bence çok mantıklı bir karar olacak bu programa başlamam. Ee, aynı zamanda tasarımlarıma da devam edeceğim ama bu noktada biraz böyle kendime zaman vermek istiyorum. Hemen böyle bir iş olsun diye istemediğim bir alana sürüklenmek istemiyorum. Çünkü mesela Berlin'de yaptığım iş de tasarımla ilgiliydi ama bu arada onu da soruyorsunuz ne iş yapıyorsun diye. Moda tasarımı okudum ben ama ana sanat dalım aksesuar ve takı tasarımıydı. Tasarım okuduğunuz zaman tasarımla ilgili birçok işe hakim olabiliyorsunuz. O yüzden Berlin'de daha çok grafik tasarım üzerinde çalışıyordum ama severek değil. Evet, zaten senelerdir oradan oraya taşındığım için kendimi geçindirebilmek adına hemen böyle işte tamam buna ben tutunurum diye bölümümle alakalı ama çok da nokta atışı olmayan işlerle uğraştım. Bu sefer gerçekten nokta atışı atmak istiyorum ve bu yüzden de kendime zaman tanıyorum. Zaten bu bence kendime zaman tanımam gereken bir süreç. İçerik üreticiliğine çok odaklanmak istiyorum ve her şeyi birleştirmek istiyorum. Yoga, içerik üreticiliği ve tasarım. Bunların hepsini birleştirdiğim bir alan oluşturmak istiyorum kendime. Ve bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Bunu bu arada YouTube'da da yapmak istiyorum. Yani bunun yapım aşamalarının hepsine hem siz şahit olun hem de bana bu günlük gibi kalsın istiyorum. O yüzden tasarımlarıma başlayacağım. Spiritüel anlamda kendimi geliştireceğim. Yoga rutinlerimi oturtacağım ve zaten eğitmenlik sertifikamı alacağım. Bilmiyorum, göreceğiz, göreceğiz. Yani hep birlikte hayatımın nasıl evrileceğini, ne yönde evrileceğini göreceğiz. Sadece yine netlikten bahsedeceğim. <laughs> Böyle artık bir şeylerin netleşmesini istiyorum işte. <laughs> Bıktım. Bıktım belirsizlikten. Onun dışında iki tane kedimiz var evde. Mia ve Boss. Sizi tanıştırayım mı onlarla? Mia, Boss. <laughs> Evet, bu Boss İran kedisi. Ben ilk defa kedili bir evde. <laughs> Çok komik. İlk defa kedili bir evde kalıyorum. Yani şey, dedemin kedisi vardı, bir ara beraber yaşıyorduk ama o sayılmaz. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Oh be çocuk be. Bırakmayacağım galiba. <laughs> Niye o kadar tatlı? Mia'yı da göstereyim. Bu minik de Mia uyuyor şu an. Ya çocuklar. Kokla, al bakalım. Mia bala çok benziyor bu arada Buğçe'nin kedisine. Mia kuş. Ay ay, bunlar ne? Bunlar ne? Hepsi buradan birkaç şey sipariş etmiştim. Onlar geldi.
Kurulama bezi. Bunlar İngiliz Home'dan aşırı uygundu fiyatları, biliyor musunuz? on yedi liraydı. on yedi liraya nasıl havlu bulacağız bu devirde arkadaşlar arkadaşlar. Kekik ve köri. Matcha söyledim. Matcha çok seviyorum dışarıda içmeyi. Tadını da seviyorum. Bana çim gibi falan <laughs> gelmiyor. Daha doğrusu çim gibi geliyor da yani ben o tadı seviyorum. Bu nedir? Aa, ceviz söyledim. Şeyli ama kabuklu. Şimdi duşa gireceğim. Senin galana mı geldik? Biz galana mı geldik? <laughs>
Bu kadar kaçtık abi.
Leyla! Güzel olduğum kadar gurur, gurur, çok gurur. İlayda'mın cildi, güzelliği. Adam öldü zaten.
Maalesef ölmüş.
En sevdiğim.
Soruşturma Selin Hanım'la konuşturulmuş olabilir. Bu yönde
Ah canım ben.
Yedi sülalemizi doyururuz.
Aa.
Bu ilk defa yatılı misafirim oldu.
Kediler beni seviyor, seviyor hayvanlar bunlar. Anlıyorlar insandan. Allah niye gitmedin? <laughs> O kadar beyazız biz var ya. Akıl hastanesinde gibiyiz.
<laughs> Teyzem.
<laughs> Teyzem.
Kalkalım. Güzel bir pırasalı omlet yapsan bize.
Biraz olmuş.
<laughs> Bugün omletler senden. Omlet yapacağım ben.
Tamam. Ama.
Can, çok güzel bir omlet yapacaksın.
Benim de ko- kol gibi ezberlerim var.
Ya <laughs> bir kere de tamam de, tamam de hemen. Tamam de hemen bir kere de.
Ah, kedi vardı.
Yatağım geldi. Dur şunu da açayım. Nereden tutacağız? Ne istiyorsun? E, ceviz aldım ama ceviz kıracağım yok. Yangın yeri hep. Nerede?